Arkadaşlar bugün size Hisar Mahallesi'nde 5+1 tam müstakil bir villa tanıtacağım. Villamızın kendine ait havuzu, otoparkı, her şeyi mevcut. Havuzumuzun bütün her şeyi aktif, çalışır durumda. Burada da çok güzel bir veranda alanı, pergüle yapılabilir. Zaten buraya kadar yapılmış balkon altı ama isterseniz genişletebilirsiniz. Binamız arkadaşlar çok geniş. Ayrı mutfaklı, bahçeli, aşağıda da kendine ait yine bir bahçemiz var. Buradan aşağıya inişimiz var. Binanın bu seviyesi yüksek olduğu için kottan dolayı bir yükseklik var. Orası da düz giriş. Aşağı inince de göreceksiniz. Orada kendine ait bir bahçesi var. Hani 5+1 ayrı mutfak. Çok güzel geniş bir villadan bahsediyoruz. Fiyat 12 milyon 500 bin TL arkadaşlar. Fiyatımız 12 milyon 500 bin TL. Şöyle villamıza giriş yapalım. Burada güzel bir portmanto detayımız var. Oturup ayakkabınızı giyebileceğiniz bir yer. Dolaplar yapılmış. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. D.O.F. Gayrimenkul Onur Gümüş 0543 250 92 51. Şöyle arkadaşlar salonu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi salonumuz çok büyük, geniş. Her yerde cam var, ışık alıyor. O anlamda da çok aydınlık bir salon. Yaklaşık 37-38 metrekare bir salon. Fiyat 12 milyon 500 bin TL arkadaşlar. Şu an bu bölgede bu metrekarede emsalsiz diyebiliriz. Şöyle ayrı mutfağımıza doğru geçiş yapalım. Ayrı mutfağımız şöyle antrasit gri, granit tezgah, ahşap çok güzel uyum sağlamış. Bütün her şeyin yeri hazır. Çamaşır, bulaşık makinesi, fırın, mikrodalga, buzdolabı. Kullanılan renkler çok güzel arkadaşlar. Mutfakta bu renkler gerçekten çok hoş duruyor. Bu katta bir tane de banyomuz var. Banyomuzu da gösterelim. Şöyle. Banyomuz da yine geniş, kullanışlı. Güzel bir duş kabinimiz var geniş. Seramik tercihleri güzel. Tuvaleti, Hilton lavabosu. Fiyat 12 milyon 500 bin TL arkadaşlar. Şöyle aşağıda da çok güzel geniş bir salon gibi kullanabileceğiniz oda olarak da değerlendirebilirsiniz. Hani ben burayı oda olarak saydım videoda ama siz burayı ikinci bir salon olarak değerlendirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi devasa büyüklükte bir oda, salon. Artık buna dediğim gibi siz karar vereceksiniz. Siz alınca ne yapmayı isterseniz o şekilde değerlendirebilirsiniz. Burası da bahçemiz arkadaşlar. Şöyle bahçeye çıkıştık, yaptık. Fiyat 12 milyon 500 bin TL. Gördüğünüz gibi şu an kot farkından dolayı diğer binalarla aynı hizadayız. Girişte yol yüksek olduğu için burada güzel ekstra bir oda çıkmış. Bütün resmi evrakları tam. Kat kalorifer sistemli bir yapı. Şöyle panjurlarımıza varıncaya kadar her şeyimiz hazır. Burada da Küçük bir odamız var. Burayı ben saymadım. Ama burayı işte çamaşır odası olarak yapabilirsiniz. Giyinme odası olarak tasarlayabilirsiniz. Şöyle şurada da küçük bir ekstra kilerimiz var. Gördüğünüz gibi bu anlamda da küçük bir kilerimiz var burada. Şöyle yukarıya doğru yavaş yavaş çıkalım. Binamız büyük. Rahat rahat gezelim. Kullanılan malzeme, işçilik çok güzel. Burada koridorda da çok güzel uygulamalar yapılmış. Spot detayları gerçekten güzel. Dediğim gibi binamızın bütün resmi evrakları tam. Herhangi bir eksiğimiz yok arkadaşlar. Yani ekspertiz değeri de bu rakamlarda. Şöyle hemen <clears throat> ilk yatak odamızı göstermek istiyorum. Yani salon kadar bir yatak odamız var arkadaşlar. Metrekare çok büyük. Yani ev çok geniş. Şöyle hemen bir de balkonumuza çıktık. Balkonumuz hem havuzumuza bakıyor, yola bakıyor. İnceden bir şehir ve deniz manzarası var. Şöyle orayı da gösterelim. Caddeye 200-250 metre mesafedeyiz arkadaşlar. Kat kaloriferli bir yapı. Burada su pompasını yerine ayırmışlar. Yani yatak odası salon kadar. Çok geniş, kullanışlı. Şöyle bu kattaki ikinci yatak odamızı gösterelim. Ebeveyn banyosu. Ebeveyn banyomuzu şöyle gösterelim. Hilton lavabosu, duş kabini. Normal bir banyo genişliğinde arkadaşlar. Burası da diğer yatak odamız. Odalar çok geniş. Yani yatağınızı koyun, çok geniş bir alan kalıyor. Her çok kullanışlı odalar. Şöyle üçüncü odamıza doğru geçiş yapalım. Bu kattaki toplamda dördüncü odamız diyelim. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bu yerler parke, seramik görünümlü. Çok da güzel olmuş. Yani ıslak zeminler seramik, kuru zeminler parke. Buralar seramik. Burası ana banyomuz arkadaşlar. Çamaşır makinesinin yeri, termosifonun yeri, isterseniz buraya kurutma makinesini de koyabilirsiniz. Yukarıdaki banyoda da çünkü var yerimiz. Hilton lavabomuz, dolabımız çok geniş. Güzel bir duş kabinimiz var. Şu banyo bir oda genişliğinde arkadaşlar baktığınız zaman. Kullanışlı. Odalar çok geniş. Metrekare çok çok iyi. Caddeye yakınsınız. Fiyatı makul. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. D.O.F. Gayrimenkul Onur Gümüş 0543 250 92 51. Şöyle burası son odamız. 5. odamız. Şöyle gördüğünüz gibi burası da yine çok geniş, kullanışlı. Burada bir adet de Banyomuz var. Bu banyomuz da yine geniş. Hilton lavabosu, duş kabini, tuvaleti. Burada yine çamaşır makinesi için bir tesisat bırakılmış. Termosifonu buraya da takabilirsiniz. O anlamda güzel. Ev bayağı büyük arkadaşlar, <laughs> gezerken yorulduk. Büyük aileler için gayet ideal bir ev. Burası da terasımız. Teras da gördüğünüz gibi bayağı geniş, kullanışlı. Alıcısına hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu villa sizin olur arkadaşlar. Fırsat bir yer kaçırmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.